Selam tekrar. Şu yazıyı yine bir göstereyim yine. Ne olur ne olmaz. Şunu bir kapatayım. Şimdi bir önceki videoda ben şeyi anlattım. Ee, omuz baş omuz şu. Bir de ters omuz baş omuz. Şimdi çanak, fincan o kavramları anlatmak istiyorum. Fincan kulp, çanak, ters çanak, ters fincan kulp. Şimdi onun için burada fırçanın olduğu kısma geliyorsunuz. İsterseniz yay kullanabilirsiniz, isterseniz fırça kullanabilirsiniz. Ben önce yay şeklini göstereyim size. Şimdi bunu bir kez bastığınızda böyle bir şey oluşacak. Bunu ne kadar isterseniz büyütebilirsiniz. Mesela şöyle yapayım ben. Bir kez daha bastığınızda ve yukarı aşağı çektiğinizde şöyle bir şeyler çıkmaya başlayacak. Şekiller. Daha sonra bunu bırak, bunu bıraktığınız zaman, bastığınız zaman yani bir daha böyle bir şey oluşacak. Şimdi bu ne? Çanak. Çanak ne? Çanak eğer coin çanak yapıyorsa bu şekilde yine e, oboda olduğu gibi, toboda olduğu gibi çanağın içi kadar bir yükseliş getirmesi beklenir. Genel olarak eğer piyasa normalse ya da iyiyse, normalin üstünde iyiyse. Peki değilse ne olacak? Değilse yine şuradan aşağı kıracaktır. Ya da bozulacaktır bir şekilde. Şimdi bu çanak dedik. Peki kulp kısmı ne? Bunu bir daha alın. Şunu şuradan tuttuğunuz zaman, biraz daha çektiğiniz zaman ve bundan şu büyük olandan yani fincan e, çanaktan biraz daha küçük olacak şekilde artık coin öyle hareket yapmışsa mesela şu şekilde, şu şekilde bir bardak gibi düşünebilirsiniz. Yani fincan kulp işte. Şurası kulp, şurası fincan. Böyle bir durumdan ne diyebiliriz? Mesela şöyle, bunu yaptık zaten. Şunun ilk hedef deriz ki bakın ilk hedef e, kulbun içi kadar, ikinci hedef de çanağın içi kadar. Şöyle şu şekilde işaretleyebilirsiniz gitmesi gereken yerleri. Şöyle. Şimdi bunun şeyi var, tersi var. Her şeyin tersi olduğu gibi bunun da tersi var. Tersi nasıl? Tahmin edeceğiniz üzere şu şekilde ters çanak. Bu ne getirir? Yine aynı şekilde oboda toboda olduğu gibi, her şeyin tersi olduğu gibi bunun da tersi size içi kadar bir düşüş getirir. Ee, şuraya kadar düşer deriz mesela yedi bin yüz dolar. Ee, peki bunun kulbunu çizmek istesek ya da kulp çizmişse coin şu şekilde ne olur? Yine ilk hedef bunun içi kadar, ikinci hedef de bunun içi kadar. Şimdi bunu size gerçek olaylardan alıntılayarak göstereceğim. Ethereum'da geçmişten kalmış. Bu arada bu analizlerimi yeni, eskilere karman çormandı. Bu çizdiğim şeyler falan çok şeydi, bayağı şeyler vardı da. Şunu sil hatta. Tamam, şimdi bunu sil.
Daha sonra bunu da sil. Şimdi aldım ben bunu. Şimdi ben burada bir şey gördüm. Bakın hizaya bakın. Kesikli çizgileri görebiliyorsunuz değil mi? Sağlı, sağlı sollu ve e, yukarı aşağı doğru e, yönelen kesikli çizgiler var. Bakın hizasına bakarsanız tam olarak burası. Eğer bunu buradan tutarsanız, bir kez basarsanız, daha sonra bunu buraya getirip aşağıya doğru çekerseniz dikkat etmenizi isteyeceğim bir şey var burada. Şimdi biz oboyla toboyu, ben oboyla toboyu size söylerken şey demiştim. Demiştim ki simetrik olmasına gerek yok ama çanakta ya da fincan kulpta var. Bakın gelmiş buraya, bir daha gelmiş. Bu şekilde buralara sürekli değmiş. Yani şu şekilde bir şey oluşturmuş aslında. Bunu dikkate alırsanız daha güzel sonuçlar alabilirsiniz. Şimdi bunun sadece fincanı mı var? Şurada küçük bir şey var aslında, bu önemsiz. Yanlış bir şey çizdim, pardon. Ee, aslında önemsiz, çok küçük aslında. Şöyle yapsak. Şimdi bu ne oldu? Küçük bir kulp oldu. Şimdi biz burada ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki ilk hedef kulbun içi kadar. Şöyle buraya gelecekteriz ve gelmiş. Tamam. İkinci hedef de çanağın içi kadar. Çanağın içi bizi, bizi nereye götürecek? Şöyle alırsam, şöyle alırsam götürecek de götürecek. Bayağı da gelmiş, çalışmış. Biraz geç gelmiş ama sonuç olarak burada bir direncimiz var. Biz ne yapacağız? Dirence yakın e, satacağız. Desteğe yakın alacağız. Şimdi hedef burası ya. Sen buraya alım emri koymayacaksın. Biraz altına alım emri koyacaksın ki garantilensin. Yani yüzde bir ya da yüzde ikilik bir şey kaçırsan hiçbir şey olmaz. Bakın yüzde iki. Yani şuraya alım koydun ya da şuraya alım koydun. Fark edebiliyorum biraz. Ee, Ethereum'u anlattım. Ethereum dışında bir şey vardı. Bir tane coin vardı ve ondan güzel kazanmıştım. <laughs> Şu Firo. Şimdi Firo'da bütün analizleri sildim. Bunu sonradan çizdim size gösterebilmek için. Yanlış hatırlamıyorsam ben bu coin'i ya buralardan almıştım ya da dokuz seviyelerinden buralardan almıştım. Hatırlamıyorum tam. Ama bunu gördüğüm zaman çok sert bir şekilde gerçekleşti. Çoğu, yani bütün şansımı burada kullanmış olabilirim. Şimdi bunu çizmeme gerek var mı bir daha? Gerek çizeriz ya. Dur çizelim hatta. Sil. Sil bunu da, bunu da sil. Aldım yayımı, tamam mı? Şimdi ben bunu buradan alırsam hizalı bir şekilde, yani e, nizami bir şekilde diyelim aynen. Şöyle alırsam, bunu oturtursam şu şekilde, tamam, güzel oldu. Şimdi ben bunun içine alacağım. İçi kadar bir şey getirmesi gerekiyor sözde tekniksel açıdan. Buradan almamıştım galiba, durun. Şöyle alsam, sonra bunu böyle taşısam, uçlardan almayı deneyeyim. Şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle gel. Bak sürekli şey oluyor, bir saniye.
Bir yaptığım diğerini tutmuyor. Şuradan almışım. Şunun içi kadar. Tamam. Bunun içi kadar kazanç getirir işte. Nasıl getirir? Şimdi ben bunu gördüm. Çok fazla hızlı yükseldiğini gördüm. Çok sert yükseldiğini gördüm buradan. Ne yaptım? yirmi beşe şey yaptım. yirmi beşe satış emri koydum. Hatta arkadaşıma da söyledim. Buradan ona selam olsun. O kendini biliyor o. Şunu kapat. yirmi beşe satış emri koydum. Ve çok geçmeden yirmi beşteki satış emrimi aldı ve sattı. Ve gayet güzel bir karla. Şöyle göstereyim mesela. Gerçi ben buradan almamıştım ya, dur. Şuradan aldığımı düşünün. Şöyle yüzde yüz yirmi bir. Eğer yanlış hatırlamıyorsam buradan da almış olabilirim. Bilmiyorum. Hatırlamıyorum tam. Şuradan alsak. Şöyle yüzde yüz altmış. Çok çok güzel bir kardı. O günü unutmayacağım. <laughs> Ne o? Şunu alayım. Burada da vardı. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyormuşum. Evet. Çok güzel. Size tersini göstereyim. Şimdi bakın dominansta bu ters fincan kulp aslında tam gözükmedi ama gözüktü gibi de. Yani bir ihtimal belki gerçekleşir diye almıştım, böyle bu şekilde çizmiştim. Ama gerçekleşmedi. İlk hedef geldi. Şunun hedefi geldi. Bakın şurası. Şöyle tutsanız bunun içi kadar şeyi geldi. Daha sonra burada ne olduysa hani dedim diyorum ya sürekli, eğer şartlar normalse, piyasa normalse, işte bu yüzden. Piyasa mesela normal olsaydı, olması gereken şeyler olsaydı, düşüş piyasası ya da o tarz bir şey. Hani dominansta bahsetmiştim ya size, dominans yükselirse altlar o kadar ezilir tarzında şeyler söylemiştim ya. Ee, bu küçük düşüşte bu coinlerde yüzde yedilere yüzde sekizlere varan hareketler olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra bu çok sert bir şekilde yükseldi. Hatta şunu günlük grafiğe alırsam daha net görebilirsiniz. Ee, buradan sonra şuradan şuraya kadar yüzde beşlik aslında çok güçlü bir şey bu. Çünkü çok sert yükselmiş. Şu anda savaş var zaten. Ee, ters fincan kulp da bu şekilde. Yine dediğim gibi size içi kadar şöyle büyüteyim biraz. Şöyle içi kadar size bir hedef verir ve siz de o hedefe göre ya long açarsınız ya short açarsınız ya da bir şey açmazsınız. Piyasayı izlersiniz sadece. Ee, çanak kulp, ters çanak kulp o şekilde. Bunlar bu şekilde. Ben daha fazla e, indikatörleri de anlatacağım size. Formasyonlardan birkaç tane daha var. Onları da anlatacağım. Daha sonra seriyi bitireceğim. Bu şekilde ya. İyi günler.